Evet. Genişlet. Evet, ben geliyorum şimdi hocam. Devam et, devam et, devam et.
Evet. Çok güzel yarışma devam ediyor. Evet. Start aldı. Evet.
Evet hocam, yarışma tam hızıyla devam ediyor. Hadi Mert, hadi!
Hani Süleyman ya?
Süleyman işte.
Evet Süleyman.
Evet Süleyman.
Süleyman'ın ataklarını izleyeceğiz şimdi. Evet Süleyman. Hocam Süleyman sonra açılacak herhalde.
O yavaş yavaş.
<laughs> Daha çok şey değişir. Hocam Süleyman yavaş yavaş.
İlk beş içinde.
Evet yavaş yavaş Süleyman bastırıyor sayın izleyiciler.
İlk beş içinde hocam.
Evet Süleyman bu işte çok usta. Ahmet hocam taktiğini verdi. Fazla kendini yorma diye. Evet. Çok başarılı ve temkinli. Yukarı öndeki sporcumuz biraz bastırıyor ama yorulacak gibi. Düzensiz bir ataklar var. Evet Süleyman üçe yerleşti. İbrahim Karaseket. Evet Bolvadin'den Süleyman. Süleyman yavaş yavaş ilerliyor. Yormadan Süleyman. Evet Süleyman, Süleyman, Süleyman. Favorimiz Süleyman.
Tempoyu koru Mevlüt.
Evet, Süleyman Türkiye Atletizm seçmelerinde Afyon İl Birinciliği yarışmasında Bolvadin ilçemizden Süleyman favori olarak devam ediyor. Evet. Süleyman için bu iş kolay demiştik. Ve Süleyman yavaş yavaş birinciliğe doğru ilerliyor. Evet, ikinci, evet. Öndeki arkadaşını zorluyor. Evet, Süleyman atağa geçti sayın izleyiciler. Rahat bir yarışma. Süleyman yorma. Evet, temkinli Süleyman. Arkadaşını kontrol ediyor Süleyman. Gerçekten güzel bir yarışma değerli izleyiciler. Temposunu koruyor. Önde, evet, önü yoruyor. Evet, yoruyor, yoruyor. Gerçekten Süleyman yoruyor. Süleyman kontrollü. Yavaş oğlum. Aferin Süleyman. Evet, Süleyman kontrollü bir şekilde devam ediyor. Hocam Fatih nerelerde? Ya zorma.
Hadi oğlum evet bas. Geç rakibini, tempoyu koru.
Evet, geriden de bir atlet geliyor. Üçlü grup oluşturdular. Üçlü birden devam ediyorlar. İhtiyatlı bir şekilde. Evet.
Evet Süleyman.
Evet Süleyman, evet Süleyman rahatlıkla öne geçiyor. Bolvadin birinci. Bolvadin birinciliği koruyor değerli izleyiciler. Çok rahat bir tempo. Bolvadin arayı açıyor. Bolvadin arayı açıyor. Evet, Süleyman için rahat bir yarışma. Çok güzel. beş dakika kırk beş saniye, kırk saniyede evet. Süleyman temposunu arttırarak devam ediyor.
Rakibine tur bindirecek hocam.
Evet, şu anda da turları bindirmeye başladı. Evet.
Evet, tur bindi ve açtı Süleyman. Süleyman rekora koşuyor. Evet, Süleyman, Süleyman, Bolvadin'den Süleyman yarışmanın birincisi. Bolvadin'den Süleyman yarışmanın birincisi değerli izleyiciler. Evet, tur üstüne tur bindiriyor. Hocam son mu hocam?
Son son. Son hocam son.
Hocam, Ahmet hocam son mu?
Son.
Evet, son tur ve Süleyman. Evet, Süleyman açık farkla birinci geliyor. Açık farkla, açık farkla birinci geliyor. Daha henüz, henüz diğer yarışmacılar arkadan geliyorlar. Evet, ikinci. Evet, üçüncü, dördüncü ve beşinci. <laughs> Bizimkiler de biz yok. Evet.
Hocam geliyor işte Mevlüt geliyor.
Hani?
İşte kırmızılı. Şu geliyor kırmızı geliyor.
Evet. Mevlüt mü? Öteki sizinki de?
Bu da işte bizim Mevlüt bu ilk öğretimde.
Ha.
Fatih arkada.
Mevlüt neydi soyadı bunun?
Hayır.
Şu değil, Mevlüt değil bu.
Şu kırmızılı hocam gelen.
Ha, şu kırmızı.
Mevlüt bas! Çek çek çek! Evet hocam Mevlüt bitirdi. Sırada Fatih Tekeş'e bekliyoruz.
Fatih niye arkada kaldı?
Nerede?
Mevlüt şurada deper attı. Şurada bir deper attı. O yordu onu. Hocam Tekeş nerede? Yapma ya, hayır olsun.
Çocuklar evet yarışıyorlar.